Merhabalar, ben Mehmet Kapluhan. Bir başka videoda da sizlerle birlikteyim. Günübirlik İstanbul turlarında bu seferki durağım İstanbul'un en güzel boğaz semtlerinden bir tanesi olan Çengelköy. Bir cumartesi sabahı ve İstanbul'da felaket bir yağmur var. Bu sabah yağmur var İstanbul'da demiş Mazhar Alanson. Gerçekten bu sabah çok <laughs> felaket bir yağmur var İstanbul'da. Dün akşam aslında bu Çengelköy videosu yapmaya karar verdiğimde hava durumuna bakmıştım. Sabah saatlerinde yağmurlu gösteriyor. 10-11'e doğru açıyor gibi gösteriyordu. Ama her zaman da güvenmemek lazım. Saat 11'e doğru yaklaşıyor ama hala yağmur devam ediyor. Ama niyetine girdik bir kere. Öyle ya da böyle. <laughs> Az da olsa kısa da olsa bu videoyu yapacağım. Çengelköy'e en bilindik en meşhur mekanlarından biri olan Tarihi Çınaraltı Kahvesi'nden başladım. Süper Baba dizisinden de bildiğiniz aslında Nihat'ın kahvesi, Süper Baba kahvesi olarak da biliniyordu bir dönem. Bu videoda mümkün mertebe kameranın arkasından konuşmaya çalışacağım. Yağmurdan dolayı kendimi fazla göstermeyeceğim. Zaten siz de beni fazla görmek istemiyorsunuz. O yüzden bol bol görüntü, az laf diyorum. Çengelköy videoma hoş geldiniz. Başlıyoruz Çengelköy'ü gezmeye. Şakır şakır yağan bir yağmur İstanbul'da. Ama azmin elinden hiç kimse kurtulamaz deyip yola çıktım. Bakalım inşallah dinler diye umuyorum. Şu anda Çengelköy'de Tarihi Çınaraltı Kahvesi'ndeyim. Burada bir tane çay söyledim. Gelirken de Çengelköy börekçisinden böreğimi alıp ufak bir kahvaltı başlamadan önce. Buranın güzel yanlarından bir tanesi dışarıdan yiyecek içecek getirebiliyorsunuz. Herhangi bir şey demiyorlar. O yüzden siz de yanınızda getirdiğiniz veya dışarıdan aldığınız yiyecekleri gelip burada getirip burada çay veya diğer içecekle beraber tüketebilirsiniz. Sadece içeceğe izin vermiyorlar. Yiyecek konusunda sıkıntı yok.
Buranın en önemli özelliklerinden bir diğeri ise 1990'lı yılların efsane dizilerinden biri olan Süper Baba adlı diziye ev sahipliği yapmış olması. O dizi mekanlarından bir tanesi burasıydı. Yaşı yetenler hatırlayacaktır. Şevket Altuğ ve Sümer Tilmaç'ın başrollerini oynadığı Süper Baba dizisinde Nihat karakterinin, Sümer Tilmaç'ın oynadığı Nihat karakterinin sahibi olduğu kahve burası. Ve burada oturdukları, konuştukları, zaman zaman duygusal, zaman zaman komik sahnelerin çekildiği yerdi tam olarak Çınaraltı Kahvesi. Dizi aslında zaten Çengelköy'de çekiliyordu. Çengelköy'e dair birçok arka planda görüntüler bulabilirsiniz o dizide. Eğer hala yayınlanıyorsa bir yerlerde bilemiyorum. Belki YouTube'da bulabilirsiniz. Yani benim rahmetli Sümer Tilmaç'ın böyle Fiko, Fiko diye bağırdığı sahneler hala gözümün önünde böyle koştura koştura gittiği. Şu anda çayımız da geldi. Teşekkür ederim. Çok güzel, çok keyifli bir yer burası. Bir yandan şans, bir yandan şanssızlık. Çok felaket bir yağmur olduğu için şu an sakin. Normalde hafta sonu, bugün günlerden cumartesi, hafta sonları burada felaket bir kalabalık oluyor. Oturacak yer bulmanız çok zor. Ama bugün yağmurun etkisiyle hava da serin. İnsanlar pek dışarı çıkmamış. Ama yine de benim gibi birkaç gözü kara İstanbullu değil, yağmura rağmen gezmeye çıkmışlar veya buraya oturmaya gelmişler. Bakalım, buradan başladım Çengelköy'ü gezmeye. Ufak bir tur yapıp fazla sıkmadan videomu sonlandıracağım. Süper Baba dizisinden bahsetmiştim. Çengelköy Süper Baba'ya ev sahipliği yapan bir semt idi 1990'lı yıllarda. Şu an bulunduğum yerde Fikret karakterinin, yani Şevket Altuğ'un oynadığı Fikret karakterinin çalıştığı beyaz eşya mağazasının olduğu yer. Şu an burası bir çikolatacı dükkanına dönüşmüş. Tabii aradan neredeyse 30 sene geçti. <laughs> Aynı kalmasını beklemiyorduk. O mekan genelde birçok Nihat'la Şevket'in, yani Sümer Tilmaç'la Şevket Altuğ'un, Nihat'la Şevket'in değil, Nihat'la Fikret'in, Fikret Şevket Altuğ oluyor, Nihat Sümer Tilmaç oluyor. Konuştuğu, tartıştığı, hatta arka planda İsmet Ay'ın da oynadığı Sermet karakterinin de genelde dahil olduğu muhabbetler, sahneler bu küçük meydanda çekiliyordu.
Doğrusunu istersen hala orada olup olmadıklarını hiç sanmam.
Ne? Ulan Fiko, ulan gene ne altlar karıştırıyorsun lan? Ulan neredesin lan?
Birazdan size geniş planda da göstereceğim. Hatta ben şu an anlatırken muhtemelen siz arka planda izlemeye devam ediyorsunuz o görüntüleri. Süper Baba'nın ana Çengelköy lokasyonu tam olarak burasıydı. Hemen sahildeki cadde üzerinde yer alan küçük meydan.
Üsküdar ilçesi sınırlarına bağlı olan Çengelköy, 1960'lı yıllara kadar Rum vatandaşlarımızın oturduğu bir Boğaziçi köyüyken, artan nüfus ve gelişen İstanbul'la birlikte günümüz Boğaz kıyılarının vazgeçilmez gezi mekanlarından birine dönüştü. Salatalı ile meşhur olan semtin ismiyle ilgili çeşitli rivayetler var. Bunlardan bir tanesi Evliya Çelebi'ye ait. Ona göre İstanbul'un fethinden sonra bölgede Bizans'tan kalma bolca çengel ve kanca bulunduğu için bu ad verilmiş. Diğer rivayet ise Osmanlı İmparatorluğu döneminde iki kez kaptan deryalık yapan Çengeloğlu Tahir Paşa. Tahir Paşa buraya bir cami yaptırmış ve ona ithafen bu bölgeye Çengelköy ismi verilmiş deniyor. Çengelköy'de önemli bir yapı olan Lahanacılar Çeşmesi önündeyim. Lahanacılar Çeşmesi nedir diyecek olursanız lahanacılarla bamyacıların hikayesini anlatmam lazım size. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki adeta bir derbi mücadelesinin iki tarafı lahanacılar ve bamyacılar. Hikaye şöyle: Çelebi Mehmet, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu, Ankara Savaşı'ndan sonra Türk Birliği'ni tekrar sağlayan ve İmparatorluğu toparlayan padişah kendisi. Amasya'da bir atlı süvari birliği oluşturmaya çalışıyor ve bunların eğitimini Amasya'da veriyor ve iki gruba ayırıyor bu süvari birliğini, atlı birlikleri. Bunlardan bir tanesine lahanacı deniyor, diğerine ise bamyacı olarak adlandırıyor. Zaman içerisinde bu atlı birlikler süvari olarak savaş hazırlığı yaparak orduya katılırken, Yeniçeri olarak orduda yer alırken aynı zamanda aralarında da ciddi bir rekabet oluşmaya başlamış lahanacılarla bamyacılar arasında. Savaş zamanı dışında, barış zamanında imparatorlukta bunlar arasında cirit oyunları oynanıyor. Bugünkü Sultanahmet Meydanı'nda, at Meydanı olarak bilinen yerde. Ve Çelebi Mehmet Bamyacıları, oğlu hatta 2. Murat lahanacıları tutarmış. Ve bunlar içerisinde yüzyıllar boyunca imparatorluğun son dönemine kadar çok ciddi müsabakalar olmuş ve bunların ciddi bir izleyici kitlesi varmış lahanacılarla bamyacıların. Yani Osmanlı dönemindeki derbi mücadelesi gibi düşünebiliriz. Hatta lahanacıların şöyle bir tezahüratı varmış. La la lahana. La la lahana. Bamyacılar da bam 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 ya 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 bam ya bam ya bam diye. Evet, bu son kısım tamamen benim uydurmam. Yani olsaydı herhalde o zamanlar tribün kültürü muhtemelen böyle bağırırlardı diye düşünüyorum. İşte o lahanacılar ve bamyacıların hikayesinden kalan bir çeşmeydi aslında az önce size gösterdiğim Lahanacılar Çeşmesi. Çengelköy'de hemen polis karakolunun önünde yer alan bir yer. Zamanında bununla ilgili birçok anıt ve heykel de dikilmiş Osmanlı İmparatorluğu döneminde. O lahanacılar heykeli de o zamandan bugünlere kalabilen ender taş heykellerden, yapılardan bir tanesi. Lahanacılar Çeşmesi aslında orası. Çeşmenin üzerindeki lahana figürü.
Evet, Çengelköy'ü gezmeye şakır şakır yağan bir yağmur altında devam ediyorum. Muhtemelen fazla uzun sürmeyecek bu video. Ama sabrınız ve ilginiz için tekrardan teşekkür ederim. Videonun sonuna gelmeden hemen söyleyeyim. Eğer bu videoyu beğenir ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Böyle içeriklerin devamı için de çok çok katkı sağlamış olursunuz. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum beğenileriniz ve abonelikleriniz için. Tabii ki Çengelköy demişken şehrin silüetine damga vuran yapılardan biri olan Kuleli Askeri Lisesi'nden bahsetmemek olmaz. İlk kışla olarak 1828 yılında 2. Mahmut tarafından yaptırılan ahşap bina çıkan yangın sonucu yıkılmış. Daha sonra 1863 yılında Sultan Abdülaziz tarafından Mimar Garabet Balyan'a mevcut bina yaptırılmış. İşin ilginç yanı bugünkü kuleler yapıldığı tarihteki orijinal binada yok. Söz konusu kuleler 1969 yılında inşa edilerek bina bugünkü görünümünü almış. Sevgili dostlar, gerçekten muhteşem bir gün seçmişim bu içerik için. Açıkçası yağmurla, havayla daha fazla inatlaşamadım. Tam olarak istediğim gibi olmadı ama elimden geldiğince güzel bir şey derlemeye, yapmaya çalışacağım. Çengelköy'e borcum olsun. Daha iyi bir şey yapmayı umuyorum ama bu çekebildiğim, hazırlayabildiğim ufak içeriklerle bir bütünlük yaratabilirsem bu videoyu paylaşacağım. Çengelköy videomun sonuna geldim. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, saygılar.